Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Paralimpik oyunlarda üç kez üst üste altın madalya kazanan önemli bir takımın parlayan yıldızı Reyhan Yılmaz'la birlikteyiz. Rekortmen şimdi başlıyor. Reyhan hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Ee, yeni bir sürece başladık. Yoğun bir süreç olacak. Ee, öyle hissediyoruz. Başladık, güzel gidiyor şu an.
Önümüzdeki turnuva Dünya Şampiyonası. Ondan önce de Avrupa Şampiyonası var galiba.
Evet, bu sene Avrupa var, seneye Dünya Şampiyonamız var. Maraş ilinde yeni bir kamp başladık. Yeni ilk defa geldik. Güzel bir kamp gidiyor şu an.
Üç kez üst üste altın madalya kazanan bir takımın parçası olmak sana ne hissettiriyor?
Ee, müthiş bir özgüven ilk başta. Dünyanın en iyi takımında yer almak gerçekten e, inanılmaz bir şey. Ve imkansız bir şey. Herkes bizim yerimizde olmak isteyebilir. Ama bunun da apayrı bir büyük bir sorumluluğu oluyor tabii ki. Dünyanın en iyi takımında olmak, e, dünyanın en iyi sporcusu olmaktır. Burada da en iyi sporcu olmazsan dünyada e, maalesef yer alamazsın. O yüzden e, Türkiye'nin de bizden büyük beklentisi olduğu için bütün turnuvalarda şampiyonluk bekliyorlar. Bunun için de çok çalışıyoruz. Çok büyük bir sorumluluğumuz var.
Golbolle ne zaman tanıştın?
Golbolle e, on iki yaşında tanıştım ortaokulda. E, ortaokul...
Beden eğitim derslerinde tanıştınız.
<laughs> Evet, ben altıncı sınıfta okul değiştirmek zorunda kaldım. Hatta il değiştirdim. Normalde Isparta'da okuyordum. E, sonra Denizli Görme Engelliler Okulu'na geçtim. Orada e, beden eğitimi öğretmenim beni görmüş. Daha beden eğitimi dersine girmemiştim. Sadece görüp uzaktan bu kızı getirin demiş. <laughs> Ben de dedim ki golbol hiç bilmediğim için branşı hiç bilmiyorum. İşte gözüm kapalı oynayacağım. İlk başta korktum. Çünkü hiç görmemek şeyini daha yaşamadım. Yani hani hiç görmeyerek hareket etmek nedir yani bilmediğim için istemedim.
Hı hı hı.
İlk başta gitmedim. Sonra ikinci kez ertesi gün çağırdı. Buna zorla gittim. Arkadaşlarımın yanında gittim. İlk başta izledim. Dedim ki ben bunu yapamam. Hoca dedi ki yapacaksın. İlk başta savunmayı öğretti. Ee, top aşırı sert geldi bana. <laughs> Bir anda vücuduma bir şey çarpınca dedim ki hocam benim canım yanıyor. Asla yapamam.
Top ağır değil mi bu arada? Kaç kilo o top?
Evet, bir kilo iki yüz elli gram ağırlığında ve çok sert kauçuktan yapılan bir topumuz var.
Hı hı. Hı hı.
İlk başta sert geldiği için, canımı yaktığı için gene istemedim. Ve hiç sevmeyerek, istemeyerek başlamıştım. Ee, bu şekilde <laughs> başladım.
Hocamıza da buradan teşekkür edelim senin gibi bir yeteneği keşfettiği için bu arada.
Evet, teşekkürler. <laughs> Evet, yani hayatta böyle dokunuşlar oluyor hocaların, antrenörlerin. Ee, biz çocuk olduğumuz için başta tabii kabul etmeme gibi bir olabiliyor. Hani hayatımızdaki engel olabiliyoruz bazen. Ama bu engelleri de işte antrenörlerimiz, bilinçli hocalarımız sayesinde aşabiliyoruz.
Reyhan, şöyle bir şey söyledin. Hiç görmeden oyun oynamak fikri bana çok zor gelmişti ilk başta dedin. Ne kadar görüyorsun? Yani bundan bahsetmek ister misin? Konuşabiliriz istersen.
Tabii ki e, normal hayatta kendimi idare edecek kadar görebiliyorum.
Hı hı.
Yani e, hiç görmeyenler nasıl yapıyor? Eskiden hiç bilmiyordum. Çünkü ben e, çevremde, e, ailemde, sülalemde hiç görme ya da görme engelli ya da engelli bir insan yok.
Hı hı. Hı hı.
E, tek olduğum için, hiç çevremde olmadığı için e, hiç görmeyen nasıl olur, nasıl gider bilmiyordum. İlk defa o okula gidince hiç görmeyen insanlarla karşılaştım ve bana çok tuhaf gelmişti. Şu an bayağı iyiyim yani kendi hayatımı idare edebiliyorum.
Özgüven konusunda şunu merak ediyorum. Hep soruyoruz. Sporun olumlu, pozitif etkisi muhakkak olmuştur. Sen de böyle değerlendiriyor musun bu durumu?
Kesinlikle. Yani eğer golbolla başlamasaydım ben çok sessizdim. Asla konuşmazdım hiç kimseyle. <laughs> Yani ailemle bile zor konuşurdum.
İyi ki golbolla başlamışsın o zaman.
Evet, hatta sülalenin e, <laughs> akrabalarımız hep şey der, sessiz kız buraya gel falan derdi. Yani öyle çağırırlardı beni. Şu an hiç kimse beni susturamıyor. Çok aşırı konuşan bir insan oldum.
Biz çok sessiz olduğun kanısına kapılmadık ekip olarak bu arada, onu da söyleyelim.
Evet, yani on iki yaşından önce tanısaydınız kesinlikle bunu e, görecektiniz. Yani şu an hayatım yüzde yüz değişti.
Reyhan, bana sürekli sorulan bir soru var. Acaba o gözlüğün altından görebiliyorlar mı? İnsanlar bunu merak ediyor, ben de sana sorayım. Görebiliyor musunuz?
E, gözlerimiz e, zaten petle ilk başta kapatılıyor.
Hı hı.
Petin üstünden flasterle geçiyorlar. Onun üstüne bir de e, biz simsiyah bir maske takıyoruz eğer maçta gördüyseniz.
Hı hı.
E, yani görmemiz yüzde sıfır, yani hiç yani yok. <laughs> Çünkü pet var, flaster var, bir de maske takıyoruz. Bir de gelip hakem,
Israrla bunu merak edenlere de buradan bildirmiş olalım.
yani görerek de oynayamıyoruz bu arada. Ben mesela toptan korkuyorum görerek. Hocaya şey diyorum, hocam diyorum gözümü kapatabilir miyim? Hani direkt savunma falan çalışırken.
Yani görsem zaten o topun sertliği ve ağırlığı beni korkutuyor diyorsun değil mi?
Evet, ben çünkü <laughs> aşırı korkan bir insanım toptan.
<laughs>
<laughs> Oynayamam yani.
Savunma oyuncususun bir de, yani savunma yapıyorsun.
Evet, çok tuhaf bir şekilde orta oyuncu ama toptan korkuyorum yani bunu aşamadım bir şekilde.
O zaman e, gözlük iyi ki var. İyi ki tamamen görüşünüz kapanıyor, öyle diyelim.
Peki Reyhan, golbol dışında aslında denemek isteyip de şu ana kadar yapamadığın farklı bir branş var mı?
Golbol dışında e, ben iki branş yapıyordum zaten. Biri judoydu, biri golboldü.
Hmm.
iki bin on yedi senesinde ikisinde de milli takıma çağrıldım. Judo'da da, e, golbol'de de.
Çok iyi.
E, sonra hocam dedi ki ikisinden birini seçmek zorundasın. Çünkü ikisinde de milli takıma ilerleyemezsin dedi.
Hı hı.
Ben de hiç sevmeyerek başladığım golbolü <laughs> seçtim. Ya çünkü daha eğlenceli, daha benim karakterime yakın bir takım oyunu. Ama judo bireysel. Evet, judoda baya, bayağı başarılıydım.
Hı hı.
Ama e, golbol'de daha kendimi yansıttığımı düşünerekten golbol seçmiştim.
Evet, sert bir atış. Reyhan hemen aldı. on saniye var tabii, dikkatli olmak lazım. Atışımızı gerçekleştirdik, bir gol daha. Top ağlarda.
Bir rol model sorumluluğu taşıyorsun aynı zamanda. Seni izleyip senin gibi olmak isteyen birçok genç sporcu var. Onlara buradan ne söylersin?
Onlara şunu söyleyebilirim, yani kendi yaşantılarımdan da, yani az önce de bahsettiğim gibi. Birisi gelip sizin hayatınıza dokunduğu zaman lütfen ona izin verin. Ben izin, ilk başta izin <laughs> vermemiştim, sonrasında e, şimdi iyi ki diyorum. Yani pişmanlık yaşamayacaksınız. Ama bir gün izin vermezseniz eğer belki izin vermediğiniz için pişman olacaksınız. Hayat pişmanlıklarla değil de e, bence başarılarla süslenmeli.
Ve milli takımımız şimdi sahnede, kürsünün zirvesinde. Golbol kadın milli takımımız üst üste üçüncü kez altın madalya sevinci yaşıyor. Millilerimiz.
Özgüvensizdim dedim. Birkaç kez tekrarladım bunu. Tam olarak neyi kastediyorsun? Hangi konuda özgüvensiz olduğunu hissediyordun?
Her konuda özgür. Yani mesela birisiyle gelip tanışamazdım, birisiyle konuşamazdım. Ee, sorumluluk verdiklerinde direkt kaçardım. Çünkü şey derdim, hani ben bunu başaramam, ben yapamam şeyi vardı.
Hı hı.
Ee, kendime hiçbir konuda güvenmiyordum. Sadece güvendiğim derslerim vardı. <laughs> Onda da e, hala güveniyorum zaten de.
Hangi dersler onlar?
İlginç bir şekilde matematiği çok seviyorum ve çok iyiyim matematik konusunda.
Ne güzel.
O konuda iyiyim yani.
Öğretmen olmak istiyorsun sanırım.
Evet, ben de birilerinin hayatına dokunmak istiyorum.
Hı hı.
Bana yapıldığı gibi beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum ve yani bir tane bile sporcu çıkarabilirsem eğer kendim gibi veya da kendimden daha üst seviyede, bu da benim için bir başarı hikayesi olur.
Hı hı. Farklı bir başarı hikayesi olur. Zaten hikayen şu ana kadar gerçekten çok etkileyici.
Antrenman dışında kampta neler yapıyorsunuz? Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Bizim kamplarımız çok yoğun oluyor açıkçası.
Hı hı.
Biz ayda yirmi yirmi beş gün falan kamp yapıyoruz.
Hı hı.
Çok çalışan bir takımız. Zaten çok çalışmasak bu kadar başarı gelmez.
Hı hı.
Çok antrenmanlarımız da çok yoğun geçiyor.
Hı hı.
Günde iki antrenman yapıyoruz.
Evet.
Sabah golbol, akşam fitness ya da iki tane golbol yapıyoruz. Günü gününe. Hoca, onu antrenörümüz karar veriyor tabii ki.
Golbol tabii takım sporu. Birlikte diğer arkadaşlarınla, takım arkadaşlarınla nasıl vakit geçiriyorsun?
Biz e, burada dört yıldır e, bu takımla beraberim. Hocalarımızla falan. E, biz gerçek bir aile gibiyiz. Çünkü ailemizden çok birbirimizi görüyoruz. O yüzden yaptığımız her işte zevk almaya çalışıyoruz. Hocalarımız zaten biz biraz daha işte eğlenelim, biraz daha kafamızı dağıtalım diye elinden gelen her şeyi yapıyorlar.
En çok ne yaparken eğleniyorsunuz takım olarak?
<laughs> Genelde hocalarımız hep beraber alır bizi. Mesela bir yemek yemeye gideriz. Ne bileyim, e, Gültekin Hoca mangalda falan çok iyidir.
Hı hı.
<laughs> Burada söz verdi mesela mangal yapacak bize mesela.
Hmm.
O da çok heyecanla beklediğim bir şey.
Gültekin hocamıza da söyleyelim. Biz de dahil etsin ekibi o zaman.
Umarım. <laughs>
<laughs> Böyle bir turnuva anında, maç sırasında ya da organizasyon özelinde yaşadığın, unutamadığın bir hikaye, bir anı var mı? Paylaşmak ister misin?
Ee, şimdi Paris'e kadar başka bir şey söyleyebilirdim ama Paris'te şey olmuştu, onu hiç unutmuyorum. Hatta videosu da var, çok e, duygulanıyorum hala izlerken. Final maçından sonra işte hoca bizi çıkardı, e, diğer arkadaşlarımızı soktu son dakikalarda. E, sonra hocamız bayrağa sarılıp ağlamıştı. Yani şu an bile duygulandım, şu an bile <laughs> biraz şey oldum. E, sonra Fatma Gül'le arkadaşımla beraber biz gidip hocaya sarılmıştık. Bu benim şu ana kadar unutamadığım en en önemli anım olabilir.
Hangi maçta yaptığın hangi hatayı değiştirmek istersin?
Geçmişe dönsem. <laughs>
<laughs> Ya da hiç hata yapmadın mı?
Ee,
Onu sorayım acaba. <laughs>
<laughs> e, böyle hiç bu, bu konuyu hiç düşünmemiştim aslında. İlk defa böyle bir soruyla karşılaştım. Yani hatasız bir sporcu ben bugüne kadar hiç görmedim. Hani dünyanın en iyisi bile olsan mutlaka hata yapabiliyorsun.
Hı hı.
Çünkü e, top yani sonuçta yuvarlak kaleye bir şekilde buluyor yani.
Hı hı. Golbol'de bir kuralı değiştirecek olsan bu hangisi olur? Hangi kuralı değiştirmek istersin?
Ne oldu?
Bunu da daha önce düşünmemiştin sanırım.
Evet, bunu da işte şu, çok <laughs> ilginç sorular soruyorsunuz ama çok güzel sorular soruyorsunuz. Herhalde sınırsız bir...
Topu daha hafifletmek isteyebilirsin. O <laughs> ilk başta ağır olduğunu söylemiştin. Sanırım topun biraz daha hafif olmasını tercih ederdin.
Yok ya, bence toplam her şey yerinde. Sadece belki daha çok ya da sınırsız demeyeyim de daha çok bir oyuncu değişikliği olabilirdi ya.
Hmm.
Ya da daha çok mola, ne bileyim. Böyle ben dinlenme <laughs> taraftarıyım maçta. Bazen çok çok gergin maçlar çıkartıyoruz. Burada biraz daha ya da hocalarımız daha çok konuşsa mesela sadece top dışarı çıktığında konuşabiliyorlar ya da molalarda.
Hmm, hı hı.
Bizim branşımızda sessizlik önemli. E, hocanın biraz daha bizimle daha çok iletişime geçmesini isteyebilirdim belki.
Bu branşı sokakta tanıyorlar mı?
Yani bize gelen şeyler tanımıyorlar ilk başta. O ne diyorlar golbol deyince.
Hı hı.
Ama zili topla gözlerimiz kapalı oynuyoruz deyince ha evet biz televizyonda gördük diyorlar.
Hı hı.
Öyle biliyorlar yani.
Biz de sorduk. Sence ne söylemişlerdir?
Muhtemelen bilmemişlerdir.
Bakalım.
Golbol branşını duydunuz mu?
E, duymadım hiç.
Peki sizce nasıl bir spor olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani gol, bol deyince bir top var <laughs> kesinlikle. E, ama tam çıkaramıyorum nasıl bir şey olduğunu.
Golbol branşını biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Peki sizce nasıl bir spor olduğunu düşünüyorsunuz? Bir tahmininiz var mı?
Şu şeyler değil değil mi? Şu Harry Potter süpürgeliler değil de.
Hayır, değil. Şöyle söyleyeyim, golbol branşı paralimpik bir branş.
Hı hı.
Ee, görme engelli bireylerimizin takım halinde yarıştığı bir branş.
Evet.
Kadın milli takımımız son üç olimpiyattır. Ee, bu branşta altın madalya elde ediyorlar.
E, onları tekrardan çok tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Başarılarının devamını dilerim.
Paralimpik sporcuları normal sporculardan çok daha fazla desteklememiz lazım. Ve bu paralimpik olimpiyatlarının normal olimpiyatlardan çok daha e, etkin olduğunu değil ama daha dünyada daha fazla yayıldığını görüyorum. Bu da çok mutlu edici bir şey. Çünkü o insanların hayata tutunması konusunda da çok yardımcı olduğunu düşünüyorum.
Çok keyifli, çok güzel bir sohbet oldu Reyhan. Teşekkür ederim. Söylemek istediklerim varsa, eklemek istediklerin onları da alıp bitirelim.
Ee, şunları ekleyip o zaman bitireyim ben. Ee, hayatta her zaman her şeyi başarmak isteyip yola çıkanlar e, sayesinde Türkiye ya da ülkemiz ya da diğer ülkeler bir şekilde bir yerlere geliyor. Ee, biz e, çok çalışıp başardığımız için siz de biraz e, çok çalışacaksınız ama e, yolun sonunda illaki güzel şeylere ulaşacaksınız diyeyim.
Başarılarıyla tarihe geçen sporcuların konuk edildiği program bu hafta sona erdi. Rekortmen'in sıradaki bölümünde tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.